Pasliga'da günün ikinci maçında bir taraftan Narman City, diğer tarafta Alfa F C vardı. Erkan abi, güzel bir galibiyet aldınız, neler söyleyeceksin?
Öncelikle e, bu takıma katıldığım için mutluyum. Arkadaşlarım gayet iyi. E, ve en önemlisi centilmen olmaları, güzel futbol oynamaları, iyi ayaklara sahip oyunculara kurulu bir takım. Ben bu takımın parçası olmaktan gurur duyuyorum. Yani iyi ki bu takımı seçmişim söylüyorum yani bundan e, şimdi ilk maç olmasına rağmen güzel bir izlenim bırakmış olması gerekiyor benim üstümde. Maç güzel oldu. Farklı kazandık. Playoff'lara ilk tura iyi başladık. İnşallah bundan sonraki maçlarımız hep böyle geçer. Ee, hedef tabii ki benim olduğum takımın her zaman hedefi şampiyonluktur. Ben de bu takımı elimden geldiği kadar en üst turlara taşıyıp bu takımı şampiyon yapmak. Bütün takım arkadaşlarıma, kaptanıma, hepsine çok çok teşekkür ederim. Benim takımı seçtikleri için.
Abi senden de birkaç cümle duyalım.
Kalecimiz yeni katıldı bize. Ne kadar yaşı büyük olsa da yirmi yaşındaki kalecilerin refleksinden daha iyi.
Eyvallah.
Çok memnunuz. İnşallah böyle devam eder, şampiyon olacağız.
Biz de iki takımı tebrik eder, Narman City'ye bir üst turda başarılar dileriz.
Eyvallah.